Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Alican Sayın. Şu anda görmüş olduğunuz gibi T T dört altmış beşimizle on birli geniş ara el yapımı bir kazayağımızla yulaf yerimizi hazırlamaya geldik. Bu yulaf tarlası arkadaşlar pullukla sürüldü, sürgüyle toplandı, nadasa bırakıldı. Ama ben şimdi buraya yulaf ekeceğim. Bu tarla ateş odayımdan, yani kırmızı case'in sahibinden bana hediye olarak geldi. Şimdi bir sezon boyunca burayı ben ekeceğim. Yulafımızı ekeceğiz. İnşallah nasip olursa yeşil olarak paketleyip tekrar tarlayı sürüp sahibine teslim edeceğiz. Şimdi direkt işlemimize başlayalım. Zaman kaybetmeyelim. Daha birkaç tarlamız daha var. Bismillah. Dışarıda da arkadaşlar güneş var ama insan üşüyor. Şimdi arkadaşlar ilk önce traktörümüzü çekere taktık. Çekerimizi taktıktan sonra bir pulluğumuza bakalım ayarımız nasıl. Pulluk ayarımız gayet güzel. Çok fazla batırmadan toprağın üstünden biraz biraz alacağız. Nasıl sürelim bunu? Şöyle iki çarpan şeklinde sürelim geçelim. Kazayak çok güzel arkadaşlar ya. Vallahi kazayak çok beğeniyorum. İnşallah nasip olursa ben de yaptıracağım. Şimdi üç tane daha yeni makine aldım arkadaşlar. Çift pervaneli sekiz yüz kiloluk bir pırpır aldım. bir doksan beşlik bir tane tambur aldım hidrolikli. Bir tane de helikopter aldım arkadaşlar, o toplamak için. Şu an bir tane aletim eksik kaldı. O da kazayak. Kültivatör yani. Kültivatörü de aldığımız zaman Allah'ın izniyle başka hiçbir malzemem eksik kalmayacak.
Ya bulgur gibi toprak çıkıyor maşallah ya. İşte şu dallar arkadaşlar hep zarar. Bu dalların biraz daha temizlenmesi lazım. Şu an kazaya biraz daha batırdım. Görmüş olduğunuz gibi. Oo, çok toz oldu. Bir tık kaldıralım. Vallahi toprağı öyle bir işliyor ki kazayak. Vallahi billahi çok sevdim bunu ya. Mükemmel bir alet arkadaşlar. Bunu bizim hemşerimiz Banazlı bir usta yapıyor. Vallahi mükemmel ya. Yemin ediyorum mükemmel. Şuraya bak abi, tarlaya sürgü çekmeye gerek yok. Şuraları biraz az batırmışım. Şimdi bir tık daha batırdım arkadaşlar. Vallahi toprağı bulgur gibi, şuna bak ya. Sürgü çekmeye gerek yok. Gel direkt ek. Arkasından bir merdaneyle yürü. İşin hazır ya. Ya alet mükemmel. Vallahi merdane mükemmel arkadaşlar. Şey, merdanesi de mükemmel, kazayan sistemi de çok güzel. Buradan nasıl döneceğiz? Biraz ilerleyelim. Bunlar parça tarla arkadaşlar. Bu tarlalar ama toprak olarak çok verimli yerler.
Tarlalar güzel tarlalar arkadaşlar. Buralar verimli yerler. Abi tarlaya bak ya. Vallahi alet mükemmel çalışıyor arkadaşlar. Alet müthiş. Alet müthiş. İşte alan çok dar. Hani manevramız biraz düşük. Çeker traktör olduğu için. Ama toprağın mükemmel işliyor. Toprağı mükemmel işliyor. Kusursuz işliyor şu an toprağı. Hani şimdi birazdan traktöre inip size göstereceğim arkadaşlar. Üşenmeyelim. İki tur yapalım. Zaten şuralar kör nokta olarak kalacak. Şurası biraz traktöre zarar verir. Şu dalların kesilmesi lazım ya.
Şuradan tarlada iz bırakmadan. Tarlanın tavuğu da güzel. Bizim alet de çok güzel arkadaşlar. Ben size tarlayı göstermek istiyorum ya. Traktör şurada dursun. Neredeyim? Şuradayım. Vallahi tarla da mükemmel, alet de mükemmel arkadaşlar. Baksana şuraya tarlayı. Yani şuraya direkt geleceksin abi mibzerle. Tarlayı ekip gideceksin. Şuraya bak ya. Toprak da çok güzel. Malzeme de çok güzel. E biz de çok kaliteliyiz. Gayet güzel bir işçilik yaptık arkadaşlar. Vallahi mükemmel ya. Şu tarlaya bakar mısınız arkadaşlar? Sanki tesviye makinesi girmiş gibi tarla. Bilmiyorum, bayağı da tarla sürmediğim için mi oldu? Yoksa gerçekten tarla güzel mi ben mi anlamadım. Neyse, Allah bereket versin arkadaşlar. Şimdi ben diğer tarlalara gideceğim. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.